Bugün sizlerle e-futbol PES Mobile oynuyoruz. Benim rüya takım, ben size göstereyim şöyle. Ben o kadar, yani o kadar GP harcadım ki takıma, mesela bak bu Kerem Aktürkoğlu var. İbrahimovic var mesela. Gerard Bale var. Yani ben bayağı bir transfer yaptım. Yedeklerde Valencia ve Hazard var. Kalede de Fernando Muslera. Yani şimdi sizde bir transfer daha yapmak istiyorum ben. Orta sahaya mı yapsak? Bence orta saha abi. Orta saha zaten kötü. Dosa mı yapsak? Bakayım ben bir. Neyim eksik? Oyun planı. Benim şu anda DOS çok kötü. DOS aramam lazım. Böyle 47'ye falan bulabilirsek DOS iyi. Yani DOS arayacağız. Standart oyuncu listesi. Filtre. Pozisyon. DOS. Bitti. Kimmich var. Casemiro var. Kante var. Aa. Bizim paramız Dos, Axel Witsel, Derum 47. 47'ler burada. Aa, Emre Can'a yetiyor. Paredes, Allan, Pjanic. Pjanic varmış. Ben biriktirip Pjanic'i alırım ya. Pjanic alacağım ben. Ama şu anda yetmiyor, o yüzden şey yapacağım. Biz Dream maça geçelim arkadaşlar. Şöyle. Online hızlı maç olmaz. E-futbol Lig. Girerse tabii. Bekliyorum. Hı, girdi. 9. klasman maça gitti. Şimdi benim gücüm o kadar da fazla değil yani. 16.055 falan öyle bir şey. O kadar da şey değil. Tabii olursa etkinlik mi oynasın? Geri tuş bitti.
Geri tuşu gitti şu an. O yüzden bir şey yapamayız. Şu an açılmıyor. İlerle. Hı, bulduk. Manchester City. Bir de Ronaldinho fotosu koymuş. Oyun ekranını gösterirse pes. Hı. Oo, bizim beklememiz. Rakip takıma bakayım bir. Oy. Kime denk geldim lan ben? Yedeklere bak. Oğlum biz bittik. Biz ne yapacağız? Önceki maç ballıydık. Bu maç ballı değil yani. Adam bize tek atmaya gelmiş birader, onu söyleyeyim. Yuh. O takım ne öyle? Arkadaş ben şaşırdım lan. Oo, bittik bizim işimiz. Bitti bizim işimiz. Adamda 99'lar var lan. Oğlum kim mi var, kim mi? Bitsin. Baksana tek atıyor zaten gördüğü yerde. Hadi Muslera. Muslera. Muslera kale sana emanet. Muslera, Muslera. Oha İbrahimovic ne yapıyorsun adama ya? Maldini yalnız bizim işimiz bayağı zor, onu söyleyeyim, baksana. Nereden attı lan adam? Ah be Muslera. Oha yani gole bak ya. Vallahi mükemmel, adamı tebrik ederim. Oha. Adam bir daha yeni başladı lan maç. Oha yuh. Bu kadar da terbiyesiz olunmaz. Arkadaş ben ne yapacağım buna karşı? Hiçbir şey yapamam ki. Hadi Kerem. Uy, Beckenbauer'in arasından, kafanın arasından gidiyor. Kerem'e bak sen.
Oğlum ben ne artistlik yapıyorum lan adama. Adam zaten gördüğü yerde tek atacak bana. Abi kaleye getirmememiz lazım. Bu ne? Uzaktan kaleyi gördüğü gibi vuracak zaten, ben biliyorum. Gördüğü gibi vuracak kaleyi. O yüzden full fual. Full fual. Bizim başka kurtuluşumuz yok. Sakın kaleye getirmeyin lan, kaleye getirmeyin. Sıçtık. Uy Muslera. Muslera. Oğlum önceki maçlar böyle değildi. Bu ne biçim maç? Vallahi bizim işimiz bitti. Adamın işi bitmedi. Hadi. Vur Kerem. Oha. Kalede Neuer var. Yuh. Adam Bayern Münih paketi mi açmış? Ne lan bu? Lan gördüğüm en pahalı takım yapmış adam. Gördüğüm en pahalı takım yani şu anda. En pahalı takım bu ne? Aa sıçtık. Çık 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 Muslera çık. Yes. En azından bir gol yedik şu ana kadar. Ben o diğer golleri yemediğime şükredim. Lan adam gördüğü yerde vuruyor zaten. Bu ne biçim iş? Baksana Maldini var ya. Adam coşturuyor kardeş. Bu ne? De benimki kasıyor abi. Yuh böyle iş olmaz. Vallahi bak yayını kapatırım yemin ederim. Bu ne? Video çekiyorum, biraz sakin ol lan. Hadi. Vur lan. Yok. Neuer geçit vermez. Abi bu ne? Her şeyi öğrendim. Gene de adam bana tek atar. 21'de böyle değil de hep ben tek atıyordum adamlara. Ha sıçtık. Lan sıçtık diyorum size. Tövbe tövbe. Küfür de ettirdi. Oğlum ne oldu lan? Benim adamların bütün gücü bitti. Bu ne? Oyun planı. Baksana güçlere. Adamın şeyine bakayım. Yorulmuş. Onu da göster. Abi adamın kalesinde 96'lık. Arkadaş. Ben de biriktireceğim lan GP'mi. Ben de biriktireceğim. Görürsün ben de Lewandowski alacağım.
Ver pasını İbra. Sen de ona ver ara pası. Bir ara pası daha. Maldini, ben senin... Hayır. Hayır. Lan Cristiano Ronaldo. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman dedim, aman aman. Adam gördüğü yerden kaleye basıyor zaten. Bu ne? Baksana. Beklemiyor da. Al o zaman. Arada Beckenbauer var. Yuh, sakın. Sakın. Yuh. Terbiyesiz kalenin önüne gidiyor. Uy. Defans helal. Hani tamam atlattınız. Beckenbauer'i de atlatın. Al, saldım önünü. Beckenbauer var, veremem. Oha Beckenbauer. Yuh. Ne yapıyorsun bizde yani o top. Arkadaş hayatımda ben böyle takım görmedim yemin ederim. Faul, bir de üstüne faul veriyor. Lan. Al defansın hatası işte. Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? Karmaşa. Abi Cafu'dan mı indireceğim? Hava topu atmayın. Bak bak Allah aşkına. Terbiyesiz ya. Lan takımın zaten iyi. Bari bırak da bir gidek. Baksana. Salmıyor da abi ya. Salmıyor, yemin ederim salmıyor. Salsa gideceğim topa. O kadar şey yaptım, bu adamın takımı böyle 90, bende 82'lik İbrahim, 81'lik İbrahimovic var. O niye bende öyle değil o zaman? Vallahi ben senin diyecek bir şey bulamıyorum.
Verdim. Sen de şuna ver. Ver. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Buradayım lan diyor Galatasaray. Yuh. Yeter. Yeter sonunda. Sonunda. Geçiyor terbiyesiz. Geçiyor. Sonunda. Hadi. Bir tane daha atar mıyız? Es atarız atarız atarız. Atarız. Ah be, ah be Kerem'im ah ya. Atıyorduk ama vallahi atıyorduk. Kaçlık adam. Bak adamın kaçlık oyuncuları var, tamam mı? Ben bu halimle yeneceğim adamı. Yok, yenemeyeceğim ya. Vazgeçtim, tamam. Koşturma koşturma. Koşturma, ayı gibi dalarız bak. Lan İbrahimovic ne kafa atlamıyor. Sıçtık. Şu anda çok pis sıçtık. Yemin ederim sıçtık. Arkadaş adam gördüğü yerden vuruyor zaten. Bu ne? Ne çıkarmış oğlum bu takımını ya? Baksana artistik yapıyor bir de. Geçerim ya. Sen benimkini terbiyesiz gibi geçtin. 90 artı 2 vallahi ayıp ya. Ver arabasını. Sen de ver. Vur İbrahimovic. Gol be. Gol. En azından 3-2. Terbiyesizlik yapamam. En azından 3-2. Terbiyesizlik yapmadı yani. Aha. Çıkacak mı lan maçtan? 3-2 vallahi çıkarsa güzel olur. Hadi çık. Çıkmadı. Ama bak gene de iyi geldik ha. Yani yine de iyi oynadık. Helal olsun. Tebrik lan sana. Yani gene de iyi oynadık yani biz.
Yani oradan 1-0'dı, tamam mı? Yani böyle oradan döndürmemiz zaten bizim için şey. Yani tam döndüremeyeceğimi anladım da. Yani oradan döndürmemiz iyi oldu bizim. Kerem arttı mı? Evet. Muslera da artmış. Tamam, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.